Kalemini kaybeden var mı videosu bu? Abi soru açık ya. Bir daha hiç internete girmemeyi mi yoksa hiç uçağa binmemeyi mi tercih ediyorsun?
Oğlum bak sen benim dediğimde anlıyor mu? I don't speak Turkish. I don't speak Turkish.
I don't speak. <laughs> Abi.
<chuckles> Yani beni konuşacaksın illa burada. <chuckles> Tamam canım kardeşim.
Ay çıldıracağım. Ter içinde kaldım.
<chuckles> İnternete girmemeyi tercih ederim.
Ben Türkçe konuşamıyorum <laughs> demek ne demek abi? 10 yıl önce ben bilgisayar başına geçmişim. Ask.FM popülermiş ve ben burada bir Uzitek diye bir hesap açmışım. Bir profil resmi koymuşum. <laughs>
Dillere şahane.
Yıkılıyor. Hani bu Oscar töreninde ilk selfie bulundu ya.
Hı hı.
İşte ilk selfie'yi ben buldum kanka.
Ya
<laughs> Bir daha hiç internete girememeyi mi yoksa hiç uçağa binememeyi mi tercih edersin? Evet Onur, yanıtla.
İnternete girmemeyi tercih ederim.
Ben bir daha hiç uçağa binememeyi tercih ederim.
Niye biliyor musun?
Yani internetsiz yaşanmaz.
Uçakta kanka uçağa her zaman binersin. Ve istediğin zaman istediğin yere gidip öğrenebilirsin.
Ama burada iki seçeneğim var. Hiç internete girememek mi yoksa uçağa binememek mi? Birini seçeceksin. Onunla devam edeceksin.
Tamam uçağa binememeyi tercih ederim. Uçağa binmeyi tercih ederim ben.
Abi soru açık ya. Bir daha hiç internete girmemeyi mi yoksa hiç uçağa binmemeyi mi tercih ediyorsun?
Oğlum bak sen benim dediğimde anlıyor mu? I don't speak Turkish. I don't speak Turkish.
I don't speak. <laughs> Abi.
<chuckles> Yani beni konuşacaksın illa burada. <chuckles> Tamam canım kardeşim.
Ay çıldıracağım. Ter içinde kaldım.
<chuckles> İnternete girmemeyi tercih ederim.
Ben Türkçe konuşamıyorum <laughs> demek ne demek abi? Bugün karşı karşıya kaldığım ve seni kahkahalara boğan ne oldu? Daha YouTube'a yüklemediğim Outlast 4. videom içeriğindeki baştan sona söylediklerim. O video çok komikti ama ben eski kanalımı remake yaptığımdan dolayı sildim.
Bir şey diyeceğim.
Efendim.
Outlast var mı sende?
Yüklemem.
Niye?
Instagram sayfamda ben neden korku oyunu oynamıyorum diye iki tane video var açıklayıcı. İzle kanka, zaten korku oyunu oynamış kadar oluyorsun.
Canım kardeşim benle birlikte oynayacaksın. Benle birlikte oynayacaksın.
Oynadık da Quake ne oldu karşımıza çıkan Zebella?
Ya sen kendini korktun oğlum. Benlik bir şey yok ki.
Al işte.
Ben orada gülüyorum. Ben açıyorum.
Gülersin tabii, uzaktan izleyip ben de gülerim. <laughs>
Hayır oğlum ben normal sen o anda izliyordum ben zaten.
Devam ediyoruz.
Ben korkmadım.
Onu ayarlarız bir ara.
Tamam.
Hayatının bundan sonraki kısmında sadece tek şey yiyecek olsaydın bu ne olurdu?
Fotoğrafı paylaş demiş.
Allah belanı vermesin.
Bildiğin şu an var ya, süt burgerden jumpscare yedik. En sevdiğin bir dizinin karakteri olsaydın hangi dizideki karakter olurdun? Kuzey Güney, Kuzey Tekinoğlu. Ya, 2015 abi, çok normal. Çok normal.
Yo. Polat Alemdar da olabilirdi.
Çok normal. Ben o zaman Kuzey Güney, Kuzey Tekinoğlu demişim çünkü hakikaten Kuzey olmak isterdim yani. Şimdi sorarsan daha farklı cevaplar verebilirim. Marvel evreninde yaşamayı çok seviyorum. Onunla bir alakası yok.
Bırak bu işleri. Yabancı hayranı.
<laughs> Evet, yabancı hayranıyım ve Marvel, yani Marvelous lakabını almaya çok az kaldı biliyor musun?
Harbi diyorsun bu.
Son birkaç, bak 2-3 tane filmim kaldı, ondan sonra dizi serüveni.
Aman tanrım.
Dizi serüveni de bitecek. Oyunları da bitirdim mi artık bir Marvelous'um bak. Marvel evreninin içinden geçmiş bir adam olacağım yani. Bütün filmleri sırasıyla izlemişim, after creditsleriyle. Bütün dizilerini izlemişim, oyunlarını oynamışım. Marvel'la ilgili yapacak bir şey kalmadı derken Marvel Rivals geliyor. Marvel'ın oyunu çıkacak kanka. Kaça çıkarsa çıksın ben oyunu alacağım. Evet. En sevdiğin restoran hangisi? Nerede? Sushiko Nişantaşı. Bir ara ben buraya abone olmuştum biliyor musun?
Neyko?
Sushiko belli.
Dışını amına koyayım.
Sushi yedin mi ki be yorum yapıyorsun?
Yo, sevmiyorum.
Yemediğin için sevmedim diyemezsin abi. Çok saçma bir bakış açısı.
Bu kadar basit. Derim kanka.
Diyemezsin.
Derim kanka.
Diyemezsin.
Sevmiyorum amına koyayım. Sevmiyorum.
Bunun bir karşılığı yok.
<laughs> Sevmek zorunda mıyım?
Abi bak, yediğin bir şey, tattığın bir şey hakkında yedim ama sevmiyorum.
Var.
Yani sevmiyorum, yedim, denedim ama beğenmedim anlamına gelir. Yemedin değil mi?
Bu kadar basit. Evet.
O zaman yorum yapma kanka. Yanlış yoruma çekiyorsun çünkü.
Yo, yaparım.
En sevdiğin sözlü ve söyleyen kişinin adını paylaş. Of, hayır.
Bedelini ödemem.
Of. Şu an çok utandım kendimden. Hayır.
Niye oğlum, Polat Alemdar işte.
Ya Allah aşkına. Oğlum Polat bir yaştan sonra ergence kalıyor. Anlatabiliyor muyum hani böyle? Yani tamam.
Daha düne kadar Kurtlar Vadisi serisini bitiren adamsın ama.
Evet. 12 yıllık seriyi izledim. Hayranıydım. Ama bu tarz sözleri bir yerlerde paylaşmak bilmiyorum abi, bana hani şey ergence geliyor. Çünkü hani Kurtlar Vadisi'ni o boyuta çektiler. Çok isteyen değil bedelini ödeyen alır. Yani Polat'ın etkili sözüydü ama sonrasında alıp küçücük çocuk bile değil. Çok isteyen değil bedelini ödeyen alır aslan falan yaptığı için artık yaş kitlesi düşüyor. O açıdan biraz ergence kalıyor diyorum. Yoksa dizi gayet hoş. Karakter yaratılışı gayet hoş. Kötü değil yani. Number one abi. Para konu olmasaydı peki en çok ne yapmak isterdin?
Trabzonspor Şampiyonlar Ligi şampiyonu.
Vay. Ama bir şey diyeceğim. Parayla bilgisi yok ki.
Tamam. Fark etmez. Ulan para konu olmasa diyorsun M5 E600'ü sonra tüm sevdiğim arabaları modifiye ederdim diyorsun.
Evet ben aynen bir şey söyleyeyim mi?
<laughs> Allah Allah.
Büyük bir garajım olurdu mesela, tamam. Bunda sıkıntı yok. Para konu değil. Başta M5 E60, evet sevdiğim de araba. Tüm sevdiğim arabaları modifiye ediyorum. Tamam, gene sevdiğim bir şeyi yapıyorum ama gene çalışıyorum ben.
Para söz konusu olmasaydı yani elinde bir sürü para var, senin paraya herhangi bir şey yok. Sen ne yapmak isterdin diye soruyor sana.
O zaman güzel cevap vermiş. Para konu değil bak. Güzel cevap.
Ben de aynı şekilde diyorum ama para konu olmasaydı.
İlk gittiğin konser ne yapacaktın abi? Takımlarımı, ligi mi satın alacaktın? Ulan her yerde işke be.
Yok oğlum.
<laughs> Her yerde yaptı abi.
Geliş takım öyle bu kadar değil. Mbappe herkesini alırdım.
Her yerde satın aldı ama. <laughs> Lige satın aldı be adam.
Ona gerek yok ki oğlum, giderim Mbappe'yi alır getirdim onu. Şampiyonlar Ligi şampiyon oldu.
Aa, mantıklı.
<chuckles> Yani manyağa bak.
Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Para konu söz konusu olmasa niye yapmayayım oğlum?
Çok iyi, çok iyi. Bak bu güzeldi. İlk aşkın önemi ve ehemmiyeti nedir senin için? Of, soruya bak. Güzel bir soru ve bu soruyu soran kişi bilgili. Müneccim miyim? Nereden anladım yani? Önem ve ehemmiyet aynı şeydir. Soruya geçersek, ilk aşklar unutulmama önemini taşır. Nereye dönersen dön hatırlatır ama unutmak istersen elbet çıkar karşına. Ben bu cümleden hiçbir şey anlamadım kanka, sen.
Allah bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Ne dedim ben de bir bokumu çözemedim.
<laughs> Aslında iki cümleyi aynı anda beynin yanar abi.
Yandı zaten şu an amına.
Şu an gitti bende. <laughs> Sevişmeden sevilir de sevmeden sevişilmez mi? Soruya bak. Cevabı kimilerine göre evettir, kimilerine göre ise hayır. Ne olursa olsun tek gerçek kaybedenin sevgi olduğu, kazanan ne yazık ki sevgisizliktir. Of, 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 of. Cevaba bak. Mük. Ben beğendim cevabımı. Bak yıllar sonra söylüyorum. Harika. Harika. Yani bir açıklama yorum yapmama gerek yok. Gayet ideal.
O fotoğraf ne?
Abi bu video.
<chuckles>
Vine'ların gerçekten senin sesin olduğuna inanmam için lütfen kalemini kaybeden var mı videosu bu? Aa, ben niye buna video çekmişim şu an?
Açsana bir şurayı, aç aç.
Açmayayım ya. Utanç yükleniyor.
Aç aç aç.
Biliyorum o ses tonunu ve videoyu da biliyorum. Bence açmayayım şu an, çok aşırı utanç.
Açar mısın kardeşim? <chuckles> YouTube'a video çekmiyor ama.
Abi açmayayım mı?
Aç aç.
Aa, elim gitmiyor.
<chuckles> Bas bas. Gitsin gitsin. <chuckles> Açar mısın kardeşim?
Kalemini kaybeden var mı?
Of. Of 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 of.
Ya bir şey diyeceğim. Ciddi bu yaptım baba.
Abi bu ne biliyor musun? Ben o zamanlar Vine çekiyordum.
Ay.
Gördüğüm Vine'ları ben bunun daha iyisini yaparım diyordum. Demez olsaymışım gerçi. Böyle bir video vardı. İşte ilkokulda kalemini kaybeden var mı? Ben niye şimdi tekrarladıysam.
<laughs>
<laughs> Lisede bu kalem artık yalan yani benim. Ya 6 saniyeye bunu sığdırıyorsun. Ben bunu yaptım ve Vine'da paylaştım. Oradan gelen bir izleyici ve 9 Haziran 2014'te yıkılmışım yani ben bunu ya of geçiyorum abi. Şu an neredesin, video çek. Abi ya of, niye video çekmişim ben ya?
Aç bakayım. Aç bakayım.
Bunu hatırlamıyorum.
<laughs> Baba kızı sesi. Aç bakayım.
I am at home. Boring. I currently play the game World of Warcraft.
Bu ne oğlum?
Ne diyor biliyor musun? I am at home diyor. Evdeyim diyor. Translate.
Minecraft oynuyorum diyor.
Net translate.
Evet.
İmzamı atarım translate.
Ve Minecraft oynuyorum diyor.
Ama Minecraft değil, World of Warcraft.
Ben neyse.
Bayramda şeyden neydi? Sinevizyon muydu? Yok. Ya bir tane şey kitapçıdan. Ama kitapçı dediğime de bakma. Medyavizyon. Ha, Medyavizyon'dan. Bayramda Medyavizyon'dan o zamanın 50 TL'sine bayram harçlıklarımı toplayıp gidip oyunu orijinal almıştım, World of Warcraft. Yükledim. Ne diyor biliyor musun? I am at home boring diyor. Evdeyim, sıkılıyorum diyor. I currently play the game. Şu anda da oynadığım oyun World of Warcraft deyip oyunun kutusunu gösteriyor. İnanın şu an çok aşırı utandım yani. Şu an bunu like'lıyorum. Omegle gel demiş he. Sen chatroulette gel.
Tamam onu da
Ben Omegle'den banlandım.
anladım abi.
Abi ne yapmış olabilirim ki Omegle'dan banlanmış olabilirim? Ona bir söz yazmak istesen ne yazardın? Bir gülüşüne canımı veririm ama ağlamana dünyanı yakarım. Çünkü melek yüzün gülmeyi tercih ediyor. Aga be, çok romantikmiş. Ve bitti. Ve bitti.